Maskeli aynı filan. Bak onların bacıları nasıl sikeyim şimdi bak bak. Hop orospu çocuğuna kaç.
Eri lan sana.
O da A W P şaka maka güzel oynuyorum yani. Şakasız güzel oynuyorum ha ben A W P'yi. He he. Kim bekliyordu sanki?
Hello.
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm.
Hello. Kanka nereye gidiyoruz?
Gel abi gidelim.
Ama bence B gelecekler. Sen ne dersin?
Gelsinler. Abi
Yok. B gelmiyorlar. Bir gitti. Ah. Ah siz. Ne koydum orospu çocuğuna, gördün değil mi? Arabanın orada. Ben oyalayayım, sen vur.
Amin. Mermi. Hazır mısın?
A gel benimle Samet. A gel. Evet. Ya da A. Neyse gel gidelim gel. Çekil oradan ama. Short da gelebilirler.
B B.
<laughs>
Tamam lan tamam.
Gel aşağıdan gel. Ölme ha. Sessiz gel, sessiz gel.
Merhabalar.
Orası çocuğu.
Orus.
Aklımı aldı ama.
Aklımı aldı ya. Aa, tarayamadım biliyor musun korkudan? Oğlum bunun sesi çok ya. Vallahi kork aşırı korktum ha. Elim ayağıma dolandı oğlum. Ağzını açtım ya çocuk öldü ama. Geliyorlar baba geliyorlar.
Mid.
Neredeler lan?
Neyse
Erken söyledin ya. Ama bu ne diyor lan?
Eri lan. Ölüyordum ama.
Bir tane gitti.
İki canım var.
Bir tane daha var burada bir yerde.
Yukarıda hala.
Hava anasını siktim onun da.
<laughs> Ben vuruyorum, sen devamını getiriyorsun.
Burada burada. Verme ananı sikerim ha. Kardeş sen niye küfür ediyorsun? Uyuz oldum lan lava. Oğlum başını sikerim ha. Nerede orospu çocuğu?
Ha?
Dilini mi yuttun lan?
Ha?
Dilini mi yuttu? Ne yazdığını gördün mü?
Ha? Bana yazdın mı?
Kahrederim onu. Oğlum ortaya yazdı, herkese yazdı, takıma yazdı.
Oğlum niye
Sen vuruyorsun adamları, söylemiyorsun ki bir şey Samet sen.
Takip et amına koyayım.
Gerizekalı söylesene be, geldiler şöyle yaptılar böyle yaptılar, ebemi sikecekler böyle.
Savaşırken seninle nasıl konuşayım amına koyayım?
Ne?
Savaşırken seninle nasıl konuşayım amına koyayım?
Ne var oğlum bunda ama? Nerede oğlum? Bir tane kaldı, nerede? Amına koyduğumun oğlu ya. Hayır oldum lan lavuğa, çok fena hem de. Ha. Ha.
Kar.
Ananı sikeceğim şimdi. Öl de bir götümün yağları erisin bir öl de.
Çık çık lan. Koş çık amına koyayım. Hala yavaş yavaş çıkıyor.
Bana mı diyorsun?
Koş çıksana amına koyayım.
Nerede oğlum adam?
Bitti bitti çık artık.
Ha öyle desenize ya. Nerede lan bunlar?
<laughs> Amına koyayım sıfır takip ya. Seninle yeni oyun bulmamız lazım Bekir.
Ha?
Seninle yeni bir oyun bulmamız lazım ya.
Niye? Ne yapayım oğlum ben araba...
Oynayabileceğin.
Ya siktire git götünü yıka ama. Gitmeye bak. Ne oğlum? Kaç kilim var? dört kilim var. Benim de üç kilim var. Ne yarrak yarrak konuşuyorsun? Bak şimdi A W P şovu izle bak. Bak bak şimdi. Ah lan kaçtı be. Nereye gittin lan? Aman koyduğum oğlu. Ha. Şuradan bir yerden atıyor da nereden atıyor ya? Aha. Samet yanıyor.
Long arkası.
Short girdi.
Long'da karda pusuyor.
Long'da da var.
Nokta nerede lan? Aptal gibi ölmeyin oğlum.
Ananı sikeyim ya.
Oy. Bana mı attın onu? Ha.
<laughs> Saniye atsın ama.
Ne bileyim ben yani çok güzel şey oynuyorum ya belki ondan. Evet senin ne lan bu havalar? Ha hayırdır oğlum? İki adam vurdun götün mü kalk? Tamam. Arkadaşlar biraz sikici oynuyor ya. Abi lan long gelecek ya. Mid'den A W P'mi aldım. Ha long gelecek evet bunlar. Samet kaç tane long var Samet?
Bekir götüne sok longları.
Lan long'a gidin.
Konuşturma beni amına koyayım.
Ne var gerizekalı bir tanesini öldürdük. Samet seni çok fena.
Adam ne yapsın oğlum, adam daha ne? Ahmet.
Hı.
Sana var ya kayarım ha göt oğlum. Kaç kişi alayım oğlum ben nokta? Üç kişilerde birini aldım işte. Üçün birini yedik. Ne yapayım amına koyayım? Ne lan?
<laughs>
Ne gülüyorsun aptal gibi? Ben yavaş yavaş oynuyorum. Artık da aptal.
Amına koyayım.
Ne istiyorsun sen benden oğlum? Vallahi bile ananı sikeyim. Oy oy.
Vurdum amına koyayım ya.
Nereden yedin? Nereden öldün sen?
Short'ta
Ben çıkarsam beşini sikecek. Ben dedim ama.
üç tane short vardı.
Kick me, please.
Of ne güzel yedi lan. Namusuma fena yedi ha. Baba silah yok ki ya.
Para yok amına koyayım.
Abi gene fena oynamıyoruz. Sen de bokunu çıkarma. Nerede o ipne?
Short.
Ya buradan girek Samet ya. Yürü yürü.
Niye önden ben gidiyorum <laughs> amına koyayım ya.
Gerizekalı silah mı var? İleride amına seks yapıyor. Oradan çıkılıyor mu lan? E baksana yere mere silah atmışlardı belki ya. Ah. Ben çalacaktım ama.
Al benim silahımı al.
Ha amına koyayım.
Gel burada keleş var.
Belki al. Ha.
Sağdan gitsene.
Öl artık lan. Orospu çocuğu öl artık.
Vur onu kör kör çocuğu.
Nerede oğlum bu? Oğlum bir tane de A P bana bırakın be. Yok lan keleşi ver lan keleşi ver. Sen, sen keleş seviyorsun alacaksın. Tamam.
Yok yok. Sen niye keleş sevmiyorsun? Tek atıyor amına koyayım kafaya.
Kanka oynayamıyorum ben keleşle ya. Tabii orospu çocuğun yanına gideyim.
Egze'ye bak. Orospu çocuğu. Çok sessiz ya.
Hı?
Çok sessiz ya abi.
Ne bileyim, anlamadım ki amına koyayım.
Don't push.
Bunlar sike sike gelecekler.
Sana diyor Bekir. <laughs>
Okey bro. Okey. Okey. Sen sinirlenme. Ha. Allah raham abuk ya. Oğlum çok sessiz lan. Aha geliyor. Flash baba.
Long.
Abi don't push don't push sonra Bekir öldü amına koyayım. Long iki tane var. Zaten adamlar üç kişi. İki, bir tane de short olması lazım. Ha yok short yok short yok Samet gitme orada. Lavuk indirmiş short'takini. Araba var lan Samet. Ben vurmuşum ben biliyorum. Ya bu hikayede yanan ben oldum ya.
Sen sakat bırakmadan döner misin oğlum savaşta?
Ne oğlum? Ya sen abini tanımamışsın. Baba şimdi korksunlar benden işte. Şimdi korkabilirler işte.
Allah aşkına.
Baba silahını çekti Samet.
<laughs> Paranla gidip A W P mi aldın amına koyayım?
E gene bin üç yüz elli liram var. Niye yalan söylüyorsun? Ne siktim analarını bak bak iyi izle bak tak tak. Gel oğlum istediğiniz kadar gelin lan yüz kişi gelin lan bundan sonra hepinizi sikmezsem ama. Anca flash atarsınız değil mi?
Upper mid'de var bir tane.
Komik neresi ama? Oğlum bu kabadan geleceksiniz. Ben biliyorum.
Go ace.
Bir tane az siktir. Az siktir. Allah yedi lan beni var ya, helal olsun ha. One long, one long. Long long. Long'dan girdi her tane. Gene vurdum, ona da vur. Nasıl vurdum ben hiç vurmadım ki onu. Öbürü de long lan.
Vurursunuz herhalde ama. Ona da vurmuşum lan.
Ben ne oynayayım ya? M dört oynayayım. Ben biraz savaşacağım ya. Ben böyle dayanamıyorum. Ben biraz M dört yerde varmış ya.
<laughs>
Çok para var.
Sat oğlum, satabiliyorsun geri.
Ucuza alıyorlar ya.
Hayır oğlum, aynı fiyattan alıyorlar amına koyayım. Bu el niyeyse B gelecekler gibi hissediyorum ama. Ben de o biliyorum. Ben yeni sikeyim biliyorum ben ya.
Hayırdır oğlum? Amına koyayım Tarık. Long B B. Samet neredesin lan?
Longa git oğlum, niye amına koyayım ya.
Oğlum oraya yakınsın, ben ne yapayım ama?
O hepiniz de oraya yakınsınız <laughs> amına koyayım.
Sen bana niye bir... Gel buraya gel bir dakika gel bir dursana bir konuşalım ya.
Çek çek.
Amına koyayım bir kişi bile vuramadım ya.
Anneni sikeyim seni.
Ya kaç tane vurayım? Aa, arka gelmiş lavuğa bak. Hayırdır oğlum? Ananı sikeyim nasıl vurdum hani?
Arkada var kanka.
Oha. Hayret. Hayret vuramadım bir kişiyi. İlk defa bir el. Allah Allah.
Bak şimdi B olur işte.
Yok ben A gideceğim.
Siktir git.
Sen siktir git. Gel buraya gel.
<laughs>
Gel buraya gel. Bak bak gel buraya.
Sık bakalım sikeriz.
Amına oğlum siktir git. Aptal lan bu Alperen. Yemin ederim aptal ha.
Alperen diye biri yok takımda amına koyayım.
Var oğlum. Yiğit Appen var işte. Aptal ama. Abi bizim lavuk öldü bile amına. Aptal gibi koş öyle, tamam mı? Samet var ya iki tane var ha.
Aa, ben long gidiyorum ya. Kim ne derse desin. Şimdi hepsi buraya gelecek aptal gibi bak bak. Bak görüyor musun? Aa, sür-, geri zekalı sürüsü işte. Görüyorsun değil mi? Flash'ımı atın atın. Bu yanıcıyla beni durdurabileceğinizi mi sandınız ha? Aa, flash da geldi. Önden gider misin? Sen ne yapıyorsun tek başına B'de? Allah rızası için ya.
Kim B'de ya?
Sen.
Ne B'si amına koyayım?
Siktir git aptal, B'de tek başına takılıyor.
Short'tayım <laughs> geri zekalı.
Ha daha hadi şimdi short'a geldi.
Abi sik kadar kafan gözüküyor. Nasıl vurayım amına koyayım?
Abi yaşarsam hata lan zaten. Git benim pompalımı alsana ya. Ha bak o benim pompalım yerdeki lan oğlum. Ha bu sen değilsin ki, sen neredesin? Sen de mi öldün lan?
<laughs>
Pompalımı alır mısınız şeyden?
Pompalımı alır mısınız şeyden?
<laughs> Yiğit, pompalımı alsana kanka ya.
Yiğit, pompalımı alsana.
Long kapının orada.
Lok kapının. Kanka koş al be sana.
Kanka koş al sana zahmet. Yiğit, Yiğit. Kanka hadi be.
Kanka hadi be.
Pompalı değil mi ben bunu? Yenisini al ya.
Ya kanka ya, ayıp ediyorsun.
Ya kanka ya, ayıp ediyorsun ha. Sık kahroluyor.
Lan nasıl alayım Along'dan? Mal mısın amına koyayım?
<laughs>
Site'a nasıl koşayım?
Sen niye böyle niye böyle konuşuyorsun?
Sen niye böyle, sen niye böyle konuşuyorsun güzel kardeşim?
Sana ne?
Kaç yaşındasın sen?
Sana ne?
Allah aşkına kaç yaşındasın söyle.
Allah aşkına kaç.
Sana ne?
Saman ye, ben tokum sen ye, kaçın çok çok çok.
Saman ye ben
Oo.
Al bak ebenin amını tersten gör.
Al bak ebenin amını tersten gördük, tamam.
Anneni sikeyim ya.
İyi. İyi.
Ben de gördüm.
Oh.
Mikrofon basmadı ki ama.
Ayhan niye beni arıyorlar?
Canı sıkılmıştır ama.
Efendim. Evdeyim. Aa,
B'ye gelin ya.
yok abi ben çok hastayım ya.
Geliyorum kanka, yürü. Arkandayım.
Ha ya ka- iki- bugün de işe gidemedim, yatıyorum evde ben. Ha ya.
Gir gir gir, durma, hiç durma. Gel anladım. Dur da birazcık sonra gel.
Ha vallahi abi ya.
Ya da gir amına koyayım.
Ne abi?
Aga neredesiniz, gelsenize ya.
Bulaştırdın bize ya. Ha vallahi.
Gelseydiniz ölmeyecek. Ha?
Bomba bendeymiş, niye söylemiyorsun?
O ne diyor?
Ö- Beni özlemiş amına.
Orada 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 orada. Biraz heyecan katayım. Harbiden oradaymış lan. Bu kıyamı da unutma Egze.
Kıyamı da
Baba nasıl saldırıyorlar garibana.
Oğlum sen gitme bari amına koyayım. Aç yemeği git bombayı.
Çaldın, çaldın, çaldın.
Çaldın, çaldın, çaldın.
Niye çaldın?
Niye çaldın?
Çalmadım. Sattım adama.
Ha kanka ya.
Ha kanka ya. Oo.
Oo.
<laughs> Bak ben bak ben iki üç ya Yiğit yaptığın ayıp ha. Ya şapşal.
Çal.
Bana silah attı Samet.
Hediyesi.
Ama bunu Egze attı.
Attım flash.
Egze, Egze çok tatlısın. Teşekkür ederim. Oğlum ne oluyor? Ben amına koyayım durduğum yerde niye yanıyorum ya? Baba. A. Yemin ederim görmedim ha.
Yemin ederim görmedim.
Ha. Hayaletten oraya.
Kesin sağlı bir orospu çocuğu var bak iyice. Yokmuş. Ben buradan geçemem ki, smoke atmanız lazım amına. Amına koyayım, dört kişi bir adama saldırıyor.
Baba baba.
O ne lan öyle?
Tutamıyorsunuz değil mi? Dört kişi alamıyoruz ya. Oo kanka sen de mi?
Utanmıyorsun A W P eline alma. Her yerden buldum ya.
Sen de mi A W P aldın?
Ne?
Bekle geliyorum şimdi. Bekle. Bak bak şimdi.
Bak.
Bunlara var ya.
üç, iki, bir.
Çekil ama çekil ben de göreyim çekil.
Çık amına koyayım.
Bak sis attılar Samet. Ha? Hangi aptal o? Oğlum geliyor.
Yedi lan o. Amına koyayım. Baba sen niye ölmedin amına koyayım?
Oha! Oha!
B dön B. Orada pusuyor.
Aa lavuk tek başına.
Bak ben yedi dedim amına.
Oğlum bu T G A'da bir şey var he.
Neydi?
T G A diye lavuk var ya.
Kanka vallahi yalan, yalan vuruyor ha ya.
Kanka vallahi yalan vuruyor ha ya.
Kur'an çarpsın değil.
Kur'an çarpsın değil. Oğlum beş kişinin arasında ben nasıl öldüm amına?
Oğlum beş kişinin arasında ben nasıl öldüm amına?
Koşarak vuruyor amına koyayım.
Orospu çocuğu bir de kafa atıyor. Çekemiyor ya Yiğit, hile açıyor biliyorsun değil mi?
Çekmiyor ya hile açıyor.
Bak
<laughs> Altına
Bak bilerek öldü ha hile.
bilerek öldü ha, hile ya.
Helal.
Bilerek öldü, gördün değil mi?
Bilerek öldü.
Amına koyayım. Birine seksen bir, birine seksen üç vurmuş. A W P oynuyoruz bir de amına koyayım.
Ah. Aa.
Flash atsana bana ya.
Flash atayım.
Hmm.
Param kalmadı ki flash alacağım.
Ya bunu al bunu. Onun iade et parasıyla bana flash at, bundan al.
Ney? Anlamadım amına koyayım.
Ya siktir et amına koyayım.
Çok küfür ediyorsun ha. Blue.
Blue.
Geliyorum bebeğim. Biz B'ye girdik.
B'ye girdik.
Oh.
Oh.
Siz salak gibi orada bekleyin.
Salak gibi orada bekleyin.
B'ye gelseydiniz. Oğlum bu evde nasıl oynuyor?
Ananı sikeyim seni.
Land bomb artık.
Land bomb artık. Oğlum bu garibanların da silahı yok ya. Burası ben ölürüm he gene.
Uzak durma ama.
Kolay maç oldu.
Aynen easy kanka. Bayağı easy.
Dedi lan sana.
Sonuncu.
Sonuncu.